Furkan, Türkiye'de 120'den fazla zirve mi yaptın şimdi gerçekten?
Evet abi.
Peki nereden geliyor bu merak? Yani nedir bu zirve tutkusu?
Kendini özgür hissediyorsun. O zirveye çıktığın zaman hani kimsenin görmediği güzellikleri görmek, o manzara. Yani keyifli hissediyorum aslında.
Buradan şunu gerçekten anlıyorum. Gerçekten sen bu işe bayağı tutkunsun yani. Kaç yıldır peki tırmanıyorsun?
7 yıldan beri tırmanış gerçekleştiriyorum.
7 yıl aslında çok uzun bir zaman değil.
Uzun bir zaman değil aslında ama bazı insanlar kısa zamanda adapte oluyor. Bazıları yıllarını veriyor. Ben bu açığı kapatmak için gerçekten çabalıyorum yani.
Bir günde kaç zirve yaptın en fazla bugüne kadar?
En fazla bir günde bir gecede 8 zirveye tırmanış gerçekleştirdim.
8 zirve. Bu Aladağlar'da mı?
Evet. Aladağlar'da.
Peki yaz kış tırmanıyor musun?
Evet, yaz ve kış tırmanıyorum. Ama en çok sevdiğim dersen kışın dağlarda olmayı daha çok seviyorum.
Ya kışın zaten soğuk bir mevsim. Bir de çıkıyorsun 3500 rakıma. Eksi 15'lere 20'lere. Ona rağmen daha mı güzel diyorsun kışın?
Kesinlikle.
Ama anlatırken gözlerim parlıyor şu anda bile. Ben hani buna çok ikna oldum sevdiğine bu işi. Şu anda tırmandığın en yüksek zirve kaç?
Ağrı Dağı'nın zirvesine tırmandım.
Kaç metre?
5137 metreye tırmandım. Harikaydı. Hava kapalıydı. Önce üzülmüştüm ama bekledim biraz. Tabii yukarısı buz kesiyor. Elleriniz donuyor. Ayaklarınız buz tutmuş. O heyecanla ben de havanın açılmasını bekledim. Şansıma hava açtı ve güzel bir bayrakla zirvede fotoğraf çekildim. Benim için güzel bir anı oldu.
Güzel. Peki Furkan, bugün hangi zirveye çıkacaksın?
Bugün hedefimde iki zirve var.
Aha.
Birisi Emler Zirvesi 3723 metre. Onun arkasından Karasay Zirve 3560 metre.
Güzel.
Bunlara tırmanış gerçekleştireceğim.
Harika. Peki benim seni bırakabileceğim noktaya kadar araçla gidebileceğiz mi?
Abi bu araç çok rahat gidebilir. Zaten 4 çeker, ben bunu görebiliyorum. Çok rahat çıkar.
Yani bunun dört çeker fena değil. Birkaç da modu var aslında. Böyle çok ıslak ve çamurlu durumlarda bir lock modu var. Oraya aldığında %50-50 diferansiyel kilidi yapıyor. Dolayısıyla aslında kışın da karlı havalarda bile belli noktalara kadar çok rahat seni götürür. Bir daha arka bagaj vesaire çok rahat, çantaları vesaire bir atıp birkaç dağcı gidebilirsiniz. Yani orada bir sorun olmaz.
Kesinlikle zaten onu ben gördüm zaten. Arabanın 4x4 çok iyi ama dağlar zorlu arazi şartlarına sahip. Bunun garantisi nasıl acaba?
Tabii doğru söylüyorsun. Sürekli taşlık arazi, garanti önemli belli bir noktada. Garantim onda diye bir uygulamaları var. Normal şartlarda 3 yıl garantisi var aracın. Onunla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Her yıl sonunda tekrar, yani 3. yılın sonunda tekrar götürdüğünde 1 yıl, 1 yıl, 1 yıl uzatarak 10 yıla kadar garanti veriyorlar. Aslında bu da kendini çok iyi hissetmene yardımcı oluyor. Çünkü arabayı kendi servis tarafından 10 yıl garanti altında olması oldukça büyük bir avantaj. Her şeyini tam anlamıyla bakım yapabiliyorlar. 10 yılda gerçekten uzun bir zaman. Dolayısıyla o konuda da bir sorun yaşanmıyor. Seni bırakacağım yer Karayalak.
Doğru mu? Bu Sokullu'nun üst tarafıydı.
Evet. Evet abi.
Evet. Tamam, şu ileriden yukarı çıkacağız o zaman. İyi, bir şey kalmadı o zaman.
Evet abi, ileriden dönüyoruz.
Hadi bakalım, hazır mısın?
Hazırım, heyecanlıyım.
Öbür tarafta görüşürüz o zaman.
Görüşürüz abi.
Tamam, bakalım kim daha hızlı varacak.
Görelim. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasıl geçti?
Süperdi abi, manzarayı görmen lazım.
Hava da çok güzel.
Havada açıktı, zirveler açık.
Bu mevsime göre biraz kar az var galiba, değil mi?
Evet, güneşten dolayı bir kısmı erimiş ama güneş görmeyen kısımlarda kar vardı.
Sıcak kahve iyi gelir şimdi sana.
Kesinlikle. <laughs>